Evet, batıyor muyuz yoksa altcoin ve Bitcoin için alım fırsatı mıydı bunlar? Bunları konuşacağız bu videoda. Her zaman olduğu gibi videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Bu arada video çekemediğim dönemlerde özellikle her gün Twitter'da aktif olarak sizler için analiz ve paylaşımlarımı yapıyorum. Bunlar anlık olduğu için burayı takip etmenizi öneririm. Twitter adresimi hemen açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, grafikte de şöyle bir genel görünümümüz var arkadaşlar. Maksimum düşüş noktası kırk üç bin yüz doksan üçtü. kırk üç bin iki yüz olarak aldığımız noktada şuraya kadar bir düşüş yaşadık. Ben açıkçası şöyle Twitter üzerinden de açarsam göstereyim. Benim için bu seviye açıkçası, yani şuraya da yazdım, kırk dört bin seviyesi çok önemli. kırk dört K seviyesi çok önemli. Onun altında da kırk bir bin sekiz yüze kadar hızlı bir şekilde düşeriz diye düşündüm. kırk üç kırk dört bin seviyesinde güzel tutundu. Şuralardan şöyle tekrar grafiği açarsam şuralardan güzel bir bounce aldık. dört saatlik grafiğe bakıldığı zaman arkadaşlar üç tane yeşil mum açmış dört saatlik grafikte. Bu güzel, umut verici. Bu breakout olabilir mi? Şu an için breakout olup olmamasını söylemek için çok daha erken, bir confirmation daha almamız lazım. Yani en azından e, şurada kırk sekiz bin seviyelerine yakın bir yere konumlandığımız dönemde evet bir breakout'tan bahsediyor olacağız. Yani bu tarafta şu anda bir geri dönüş yok. Saatlik grafiğe de bakalım. Şöyle saatlik grafikte de daha net görebiliyoruz. Yani özellikle day trading yapan arkadaşlar için şöyle bir grafiğimiz var. Ee, şurada güzel bir çıkış var arkadaşlar. Yani şu, şu taraftan bakıldığı zaman da şöyle bir W formasyonumuz var aslında. Şu şekilde. W formasyonun onay bölümü burasıydı. Şuradan onay aldık, confirmation'ı aldık. Yukarı çıkıyormuş gibi gözüküyoruz ama biz zaten ne seviyeden düştük ona da bakarsak şu şekilde. Biliyorsunuz elli sekiz bin seviyelerinden düştük. Buralarda bir duraksadı, tekrardan aşağıya doğru vurdu. Yani şuradaki pozisyonun bir benzeri de şurada var. Benim için kırk sekiz bin seviyesinin üzerine atıp oradan elli bine doğru hareketlenmesi gerekiyor. Yeni bir long pozisyon açmak için açıkçası. Yani tamamen evet biz boğadayız. Rally tekrardan kaldığı yerden devam ediyor dememiz için. Ha, bu şu demek değildir. Biz şu anda boğa piyasasında değiliz. Aşağı doğru düşüyoruz. Hayır, boğa piyasasından çıktığımız nokta şöyle olacaktır. Şunu da şöyle açayım arkadaşlar. Boğa piyasasından çıktığımız nokta şöyle yirmi altı binin altına saldığında hızlı bir şekilde yirmi üç bine doğru gidiyorsa evet biz boğa modundan çıktık demektir benim için. Açıkçası ben bu şekilde düşünüyorum. Şu anda e, buradaki dalgalanmalar gayet normal. dört saatlik grafiği aldığımız zaman zaten şöyle ne kadar kısa sürede ne kadar çok yol aldığımızı ve buradaki normal bir geri çekilme olduğunu görebiliyoruz. Zaten bu geri çekilmenin büyük bir e, sebebi de şu arkadaşlar, kar realizasyonu ve özellikle Bitcoin madencilerinin F iki pool dediğimiz e, maden havuzlarının satış yapmasıydı. E, bunların Satışlarıyla beraber parabolik olarak aşağı doğru düştük. Yeni oyuncular da panik yaptı. E bu paniklerle beraber düşüşler oldu. Ama tabii buna tezat bir şey daha var. Arkadaşlar büyük firmalar, özellikle MicroStrategy tekrardan Bitcoin alımı yaptı. Yani büyük firmaların alım yaptığı dünyada e, burada Bitcoin'lerini satan arkadaşlar büyük ihtimalle bu arkadaşlara sattılar. O yüzden geçmiş olsun diyebiliriz. E, ama tabii ki de her şey için çok geç değil. Tekrardan buradan toparlanabilir. Tabii ki panik satışı ve panik alışı yapmadığınız dünyada. Şimdi e, şundan da bahsetmek istiyorum. Bitcoin grafiğinde e, az önce de dediğim gibi kırk sekiz bin seviyesi önemli. elli bine doğru yol almamız için elli binde en büyük direncimiz olacaktır şu seviyelerden. Düştüğü dünyada nasıl davranacağız? E, benim için de şurada hani günlük al sat yapacak veya tekrardan girecek oyuncular için de alış ve satış noktalarını belirliyorum. Ama bakın bunları söylediğim dünyada kesinlikle e, sizin için yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söyleyeyim. Kendi fikrimi paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni giriş yapacak oyuncular için şurada stop lokasyonunu söylüyorum. Tekrardan kırk dört bin seviyesi arkadaşlar. Stop lokasyonu burasıdır. En güzel stop olabileceğiniz yer burasıdır. Direnç olarak da en yakın direncimiz de kırk yedi bin altı yüz şu seviye. kırk yedi bin beş yüz kırk beş, kırk yedi bin altı yüz seviyesi. Bu seviyeleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar kısa e, günlük paslar için. Bu tarafta da söyleyeceklerim böyle. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlar kendini deneyebilir. Ben zaten Twitter üzerinden de günlük, saatlik bazen analizler atabiliyorum. Bu tarafta da bilgilerimi paylaşıyorum. Bunlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de genel görünüm bu şekilde. Burada bir tekrardan söyleyeceğim. Tekrar yani burada bir breakout'umuz yok fakat buradaki momentumun devam edip etmemesi bizim için önemli bir gösterge olacaktır. O yüzden az önce belirttiğim direnç seviyesine kadar yukarıya doğru çıkması gerekiyor. Bitcoin'de e, tamamen evet boğa moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz demek için arkadaşlar. Şimdi de Bitcoin dominans grafiğine bakalım neler oluyor. Evet, dominans grafiğinde de şöyle göreceğiniz üzere arkadaşlar e, bir breakout değil ama yukarı doğru bir hareketlenme başladığında Bitcoin'deki dominans da şöyle yavaş yavaş artmaya başladı. altmış bir nokta doksan dokuz seviyesine geldi. E, bu hareketin başladığı nokta altmış bir nokta yetmiş birdi. Asıl en dip harekette şu bölgeden altmış bir nokta otuz ikiden başladı. Şöyle tamamen bu şekilde Bitcoin'de bir hareketlenme var yukarıya doğru. Dominans seviyesinde şu an için gayet normal bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Dominans Bitcoin fiyatlanmasını yaptıktan sonra, yani elli beş bin, kırk sekiz bin, elli beş bin seviyesine geldikten sonra dominansta tekrardan bir sideways bekliyorum. Ondan sonra aşağı doğru düşüş bekliyorum. Altcoin'lerde güzel hareketlenmelerin devam etmesi için. Altcoin'ler biliyorsunuz ki Bitcoin yükseldikçe daha fazla yükseliyor, düştükçe daha fazla düşüyor. Yatay gittiği dünyada altcoin'ler için daha güzel e, hareketler söz konusu ve bu da tabii ki daha güzel kazançlar demektir. Birçoğunuz da eminim gırtlağa kadar altcoin'de bekliyorsunuz. O tarafta da haksızsam haksızsın diye yorumlara yazın arkadaşlar. Altcoin'lerden çıkış ve giriş noktalarınızı belirleyin arkadaşlar. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Bu arada e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz hala abone olmayı sakın unutmayın.
Şimdi arkadaşlar, Amerikan Dolar Endeksine de bakalım. Amerikan Dolar Endeksi grafiği bize neler söylüyor, ona da bakalım, son e, görünümü neymiş. Evet, Amerikan Dolar Endeksi grafiğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir gap'imiz var. Onun sebebini de hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Şöyle bir boşluk, yani gap'ten kastım şu. Şurada bir gap'imiz var arkadaşlar. Piyasalar hafta sonu kapalı oluyor. Tabii kripto piyasalar gibi değil. Kripto piyasalar yedi yirmi dört açık. O yüzden yedi yirmi dört işlem açabiliyorsunuz. Bu tarafta böyle bir boşluk oluşması gayet normal. Market açıldığı zaman da açıkçası doksan bir seviyelerini geçmeyeceğini tahmin ediyorum. Genel görünüm olarak, çünkü Bitcoin ve altcoin'lerde güzel bir hareketlenme var. Bu arada yeri gelmişken şundan da bahsedeyim. Covid on dokuz yardım paketi Amerika'da Biden tarafından onaylandı. E, açıkçası bir nokta dokuz trilyondan bahsediyorlar. Bu Covid on dokuz paketin onaylandığı dünyada ve paraların dağıtıldığı, e, reel anlamda dağıtıldığı zaman bir kısmının kripto paralara da yatırılacağını, buralarda fiyatında yukarıya doğru olumlu yönde ivmeleneceğini tahmin ediyorum. Bu taraftaki haberleri de kaçırmamak lazım. Bunlar önemli arkadaşlar. Çünkü fundamental tarafı, yani psikoloji tarafı bu tarafta kripto paralar için çok önemli. Yani teknik analiz ve piyasa analizi çok önemli arkadaşlar. Bunları beraber harmanlayıp burada konuşuyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Evet, Amerikan Dolar Endeksinde söyleyeceklerim bu kadar. Benim beklentim de şu, son olarak da onu söyleyeyim. doksan üç yüz sekiz seviyesi. doksan üç yüz sekizin altında düştüğü dünyada arkama yaslanıp bakarım arkadaşlar. Long pozisyonlarımda momentumla beraber devam ettiririm. Şimdi e, Ethereum'a da bakalım. Bakalım Ethereum bize neler söylüyor. Evet, Ethereum grafiğinde de oldukça fazla bir düşüş yaşadık arkadaşlar. Yani şöyle bakacak olursak saatlik grafikte bizim maksimum seviyemiz burada iki binin üzerindeydi. All time high rakamımız vardı ve düştüğü yere bakın arkadaşlar. Yani neredeyse, tamam mı? Yani burada yüzde kırk, yüzde kırk beşlik bir kayıptan bahsediyoruz. Yani yarı yarıya burada düşmüşüz diyebiliriz Ethereum tarafında. Burada şu anki anlık fiyatımız bin dört yüz kırk sekiz, güzel bir toparlanma oldu. Ama Ethereum'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Bundan da bahsedeyim. Şimdi Ethereum'da gas fee dediğimiz bir olay var. Yani bugün bir e, Ethereum üzerinden herhangi bir kontrat yolladığımızda, yani kontrattan kastım şu, Ethereum altında çalışan tokenlar var. E, bunların gas fee ile ödemeleri yapılıyor veya direkt Ethereum yolladığınız zaman e, burada bir e, fee ücreti oluyor ve fee ücretleri bazen e, inanılmaz yukarı fiyatlarda oluyor ve bu da kullanıcıların canını sıkmaya başladı. Bu tarafta da işin kaymağını DeFi projelerinde e, bazı tokenlar, bazı coinler çözüm sağlayarak e, yiyorlar. Ama Ethereum için sıkıntılı bir durum açıkçası. Yani buradaki fee ücretlerinin, gas fee'lerin yukarı yönlü çok fazla çıkması e, can sıkıcı oluyor. Yani şöyle bir örnek verebilirsem, on dolarlık Ethereum yollayacaksınız. Bazen on beş veya yirmi, belki otuz dolarlık e, gaz ücreti çekmeye çalışıyor. Yani bu tarafta da büyük bir sıkıntı var. Ölçeklenebilirlik tarafında Ethereum'da çok acil bir şekilde çözüm olması gerekiyor. Ayrıca e, buradaki fiyat düşüşü de e, birazcık da yani Bitcoin tarafından kaynaklansa da bu tarafta da Ethereum'a olan e, ilginin başka DeFi projelere, başka coinlere e, geçtiğini gösteriyor diye düşünüyorum ben açıkçası. Ama Ethereum iki sıfır güncellemesinin tamamlanması ve bu tarafta Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçtikleri dünyada E, bu tarz problemlerin çözüleceğini ve tekrardan olması gereken yerlerde olacağını düşünüyorum Ethereum tarafı için. E, tabii Ethereum'u bu arada çok seviyorum. Yani iyisini kötüsünü konuşmak zorundayım burada sizlere aydınlatmak için. Fiyat grafiğine de bakacak olursak arkadaşlar burada bir W'muz var. Demin de Bitcoin'de bahsettim. Benzer bir W'muz var ama burada e, konfirmasyonumuz çok daha yüksek. Yani şurada konfirmasyon olmuş ve şurada yukarı düşüyor, çıkıyor pardon. E, şimdi çok hızlı düşen e, fiyatlarda biliyorsunuz ki çok fazla hızlı yukarıya doğru da ivmelenme olabiliyor. Yani hem Dead Cat Bounce hem de buradaki e, momentumu da arkasına aldığı dünyada şurada bin beş yüz yetmiş beş seviyelerine doğru çıkacağını tahmin ediyorum Ethereum tarafında. En azından En azından şu taraf bizim için çok büyük güzel bir direnç olacak. bin beş yüz ellinin üzerinde olduğu dünyada Ethereum'da benim için sıkıntı yok. Bunu da söylemek gerekiyor arkadaşlar. Ethereum için de bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Ve evet, e, mesajlarda adayla ilgili de yorum yapar mısın demişlerdi. Ben adayı daha önceden incelemiştim ama şu anda son olarak e, adanın güzel hareketleri oldu arkadaşlar. Şuradan yukarıya doğru ivmelendi. Yani adada şöyle bakarsak şurada sıfır seksen birden şuraya kadar bir nokta kırk sekize kadar çıktı ve böyle bir geri çekilmesi oldu. Adada güzel hareketler var arkadaşlar. dört saatlik grafiği de açtığımız zaman daha net göreceğiz asıl yükselişin şuralardan geldiğini ve adada mesela şöyle bir W'muz olmuş. Geçen videolarda ben bundan bahsetmiştim. Evet, şurada bir konfirmasyon oldu. Tekrardan buradan bir konsolide oldu ve ondan sonra yukarı doğru gitti. Tarih olarak ne yapabiliriz? Buranın en dip seviyesi e, ayın yirmi yedisinde olmuş. Vay be. Adadaki harekete bakar mısınız? Gayet güzel. Ha, adayı şu an incelememi isteyen arkadaşlar eminim şimdi buradaki yükselişi arkasından kovalayan arkadaşlardır. Arkadaşlar kesinlikle e, yükselen bir malı çok fazla arkasından kovalamayın. Arkasına kovaladığınızda güzel düşüşler olur. Bazen e, evet aldığınız için sevinebilirsiniz ama genel anlamda çok fazla yükselen coinler aşağıya doğru düşer. Özellikle altcoin tarafında. Ada güzel sağlam proje. Benim de yatırımım var. Ama e, ben bu yükselişte şöyle söyleyeyim, yani şu W çizdiği noktadan itibaren ben ada alımlarımı yapmıştım ve burada güzel bir yükseliş oldu. Sattım mı derseniz son yükselişte ben satmadım. E, adayı niye satmadım? Bu tarafta bir şöyle bir flamamız var. Şöyle yaparsak daha iyi göreceksiniz zaten. Şöyle çizeyim. Basit bir şekilde çizeyim arkadaşlar. Şurada bir flama formasyonumuz var. Flamayı açmış. Bu tarafta şöyle söyleyeyim, yani şuradaki trendi kırmadığı dünyada adada e, Bitcoin'le beraber gelen momentumda yukarı yönlü ivmeleneceğini düşünüyorum. Ama e, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi görüşüm. Benim adayı satacağım nokta da şöyle söyleyeyim, yani e, adayı satacağım nokta şuradaki konsolidasyon bölgesi olabilir. Yani şuradaki konfirmasyon ve konsolidasyon bölgesi, çünkü bu tarafta hacimin bir düşük bir yükseldi, bir düşük bir yükseldi nokta var. O da bir sıfır beş bir sıfır altı seviyesidir. Burada bu noktaya kadar düşerse burada yüzde ellisini satarım arkadaşlar. Yani zaten karımı alıp çıkmış olacağım bu tarafta. Ondan sonra tekrardan aşağı doğru salarsa buralardan sıfır yetmiş sekiz sıfır seksen seviyelerden de yeni alış yaparım. Olmazsa da sorun değil. Başka coin'den, başka jetondan parayı e, tekrardan oradan çıkartırız. Ona yönelebiliriz. Çünkü fırsatlar bitmez. Fırsatlar her zaman masada. Bu şekilde düşünürseniz e, zararınız az olur arkadaşlar. Evet, e, bugünlük de söyleyeceklerim bu kadar da. Her zaman olduğu gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve likelamayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kullandığım bazı borsaların referans linklerini hemen aşağıda bulabilirsiniz. Bu linkleri kullanarak çok daha ucuz bir şekilde trade edip ve komisyon ücretlerinizi düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.